Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Alp Navruz'dan yepyeni karizmatik fotoğraflar gelmeye devam ediyor. Sizler için küçük hayranlarıyla birlikte paylaştığı özel fotoğrafları takdim etmek istiyorum ve beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.